Gençler hepiciğinize merhaba. Elimizde bir bölme sorusu var. Hadi şu soruya bir bakalım. İki tane bölme işlemi vermiş. A'yı B'ye bölmüş, 5 bulmuş, kalanı da 2 bulmuş. B'yi C'ye bölmüş, 6 bulmuş, kalanı da 3 bulmuş. İlk önce şu isimleri bir hatırlayalım. Burası neydi? Bölünen. Burası neydi? Bölen. Burası neydi? Bölüm. Bu neydi? Kalan. O zaman diyorum ki, bakın daha soruya bakmıyorum bile şu kısmı. Diyorum ki, ya ben artık liseliyim. Bunu ne şekilde yazmam lazım? Denkleme dökmem lazım. Denkleme dökerken nasıl döküyordum? Bölenle bölümü çarpıp kalanı ekliyordum. Hadi yazalım o zaman. A eşittir. 5 ile B'yi çarptım 5B artı kalanım 2. B'yi yazıyorum. Bölenle bölümü çarpıyorum. 6 ile C'yi çarptım. 6C artı 3. Sonra diyorum ki benden böyle bir şey istemiş. İlk önce korkutucu gelse de şıklara bakıyorum, hep C türünden. Tek bilinmeyenli yap diyor. A'yı da B'yi de C türünden yaz diyor. Hadi yazalım. Zaten B C türünden bir değere eşit değil mi? Şurada görüyorum. O zaman ben B gördüğüm yere 6C artı 3 yazabilirim. A'yı da C türünden nasıl yazarım diyorum. Bakın A'da B var. B yerine ben 6C artı 3 yazarsam A eşittir 5 çarpı B'yi temsil ettiği için mutlaka parantezde yazıyorum. Artı 2'miz var. Hadi şunu bir düzenleyelim. Çok karışık duruyor böyle. 5'i içeriye dağıttık. 30C artı 15 artı 2'den 30C artı 17 yazabilirmişim ben A'ya. O zaman gidelim. A'yı C türünden ne yazacakmışım? 30C artı 17. B neydi C türünden? 6C artı 3. Bir C'miz var. 17'miz var. Bölü 37. Şimdi C'leri sayalım. 30C, 6C, C. Hepsini topladım. 37 tane C etti. 17, 3 daha 20, 17 daha 37 etti. Bunların hepsi 37. Hızlı olan ne yapar biliyor musunuz? Bunları götürür C artı 1 yazar. Ha benim öyle aklım karışıyor derseniz şu pay kısmındakini 37 parantezine alırsınız. 37C'yi 37'ye böldüm C. 37'ye 37'ye böldüm 1. Çarpım konumundayken sadeleştirme işlemi yapabilirsiniz. 37'ler gider. Cevabımız ne kalır? C artı 1. A şıkkı diyoruz.